Merhaba arkadaşlar, bir kitap alışverişiyle daha karşınızdayım. Bu videoyu bilmem kaçıncı keredir çekişim. Ya kuş geçiyor ya bir şey geçiyor. Umarım bu sefer gerçekten başarabilirim. Şimdi arkadaşlar ben bu kitap alışverişini çok uzun zaman önce yapmıştım ama açma fırsatım olmadı. Sürekli işe gidip geliyorum. Bir de bayağıdır da Reading Slump'tayım. Çıkamıyordum. Daha sonra benim çıkmamı sağlayan bir kitap olmuştu. Hatta kitabı da şöyle göstereyim. Ben bunu bir solukta okudum. Çok çok güzeldi. Yazım dili de çok sizi yormadığı için çok kısa bir solukta okudum. 2-3 günde falan ben kitabı bitirebildim arkadaşlar. Çünkü yorgun geldiğim için sürekli uyumak istiyorum ya da farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Dizi falan izliyorum. O yüzden kitaplara çok fazla zaman ayıramıyorum. Genelde kısa videolar falan çekme fırsatım oluyor. Dedim ki bu sefer de bunun en azından ikinci kitabını da alayım. Onu da okuyayım. Yavaş yavaş şu Reading Slump'tan bir kurtulayım. Çünkü artık hepimizde şey var. Bu hastalık falan da diyorlar ama bizim günümüz Türkiye açısından ne yazık ki kitapları ne kadar çok ucuza bulabiliyorsan, ne kadar çabuk alabiliyorsan o kadar kârdır. Çünkü bir süre sonra ya zam oluyor ya kitapları bulamıyorsun. Pek çok sorunla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden dedim ki hazır böyle fırsat buldukça da yavaş yavaş da kitapları alıyorum. Şimdi şöyle, bu bir reklam değildir bu arada. Şu yaptığım alışveriş. Normalde ben farklı bir kitap evinden yapacaktım. Ama çok fazla maliyet tuttuğu için belli başlı almak istediğim kitapları belirledim. Şimdi ben bunu bir açayım. Tabii ben makas falan hiçbir şey getirmedim. Artık iş yerinde o kadar çok açmaya alışmışım ki. Yani videolarımı izleyen varsa zaten biliyordur nerede çalıştığımı. Şöyle bunu da bir kaldıralım. Evet. Şimdi başlamak istiyorum. Çok sabırsızlanmıştım çünkü. Bu bir serinin sanırım ya ikinci ya da üçüncü kitabıydı. Ben genelde serileri tamamlamaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim, sanırım ikinci kitabıydı. Şöyle. Biraz karanlıkta kalıyor yalnız. Genelde biraz da fazla sanırım Martı ve Pukka'dan yapmış olabilirim. Ama bu seferki karışık da olabilir. Bilmiyorum tam. Şu kitabı şöyle göstermiş olayım. Diğeri de ben çok merak ettim bunu. Ephesus yayınlarından da Ben Ölmeden Önce. Herkes gibi bir yaşantısı olan Cemre 13 yaşındayken annesini trajik bir şekilde kaybetmesi sonucu hayatı tepetaklak olur. Babası ve ablası annesinin ölümünden Cemre'yi sorumlu tutar ve ablası evi terk eder. Baba ailesinin dağılmasının sebebi olarak Cemre'yi görür ve hayatı ona zindan eder. Ablası gitmeden önce ona tek bir cümle söylemiştir. Seni kimse sevmeyecek Cemre, çünkü annemizi öldürdün. Gerçekten çok ilgimi çekti zaten o cümleden sonra. Bunu okumak istedim. Şöyle de göstereyim. İç kapağını da sizlere. Çok da güzel bu arada. Gerçekten.
Sanırım muhtemelen belki de aşık olacak birine. Aşkla kendini atlatmaya çalışacak ama ya da daha farklı ters köşede bir şey olabilir. Şöyle de içeriğinden size de göstermiş olsam gene. Düzgün mü tutuyorum, yamuk mu tutuyorum onu da bilmiyorum. Şu var. Bir de şöyle posterini de göstereceğim hemen. Ben böyle içerisinin dolu olmasını çok seviyorum. Kitap evlerine falan gittiğim zaman genelde hep işlerinden posterleri alınmış oluyor. Ya da daha farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Ben bir ara çünkü kitap evlerinden birinde çalışıyordum. O zaman da yapıyorlardı. Üzücü bir şey. Yani kimsenin yapmamasını tavsiye ederim. Ya rica da ederim. Bu da Hasat'ın sırrı. Şöyle göstereyim. Bu da bazı sırlar vardır ki insan bunları korumak için hem ölür hem de öldürür. Çok güzel. Burada bu da çok sıktı. Bu arada arkadaşlar şunu da göstereyim. Bu normalde sanırım Türkiye'de daha pahalı. Ben Temu'dan almıştım. Ya enerji verdiği doğru ama şöyle de bir sıkıntı var. Çok fazla tuttuğunuz zaman bileklerinizi şu kısımlarında böyle şuralarında falan sanki böyle birisi sıkmış da sizin bileğinize zarar vermiş gibi bir görüntüye neden oluyor. Sanırım enerjiyi mi çekiyor yoksa çok da fazla sıkı kaldığı için mi morarıyor bilmiyorum. Ama gün içerisinde fazla ağrıtmıyor. Belli zamanlarda mesela kolileri falan açarken <laughs> Türkçeyi de unuttum. Açarken bir yarardan çok zarar sağlıyor. Kopar falan diye korkuyorum ama şu ana kadar bir sıkıntısı olmadı. Her neyse. Bugün bu gece. Şöyle göstereyim. Aşk hakkında kitaplar okurum. Pek bir şey bilmiyor olabilirim ama aşkın bundan daha uzun süreceğine eminim. Bu bir patlamaydı. Kıvılcım değil gerçekti. Hoşuma gitti. Yabancı yayınlarından bu da. Sanırım burada çok fazla karışık olarak aldım. Belli bir yayın evine göre gitmedim. Şöyle göstermiş olalım. Şimdi bu da Puka yayınlarından yeni çıkanlardan sanırım. Ben Puka'ya aşırı derecede aşık olmuş <laughs> durumdayım. Şöyle göstereyim. Bu arada bunu da açacağım birazdan. Bu da Gökalp çocukluğundan beri voleybol tutkusu antrenör Melih Yılmaz tarafından 14 yaşındayken lise arası voleybol turnuvasında keşfedilmesiyle başlayan kariyer basamaklarını hızla çıkmakta. Sanırım burada da Alara aşık olması dışında diyor. Sanırım burada da küçük bir aşk hikayesi okuyoruz. Bunda bir kolye varmış. Ona bir bakmak istiyorum. Ben yanıma niye bant almadım hiç? Onu bilmiyorum. Ama açtım. Kitaba zarar vermeden. Bu arada kitaplar zarar görmemiş bir şekilde geldi. Ona da sevindim. Çünkü genelde ne zaman alsam hep kolileri falan zarar görmüş oluyor. Çizgi ihlali. Ay çok tatlı. Yalnız kolyeyi göstermem lazım. Çok güzel. Çok tatlı. Kitap ayracının içerisinde. Hemen kullanacağım. Şöyle göstereyim. Bu arada. Uzun sürede kitap alışverişi yapamayabilirim diyorum ama böyle tek tük serilerin devamları ya da çok hoşuma giden kitaplardan almayı planlıyorum. Çünkü evde gerçekten çok fazla okunmamış kitap birikti. Onu da bir dur demem lazım. Bu da Değişim Zamanı. Şöyle.
Burada da sen harika bir insansın ama sadece artık birlikte olamayız cümlesiyle başlıyor. Belli bir kurallar var sanırım. Yani bir 5 kural mı falan var. O kuralı uyguluyor. Sanırım o kurallar dışına mı çıkıyor, başka bir şey mi yapıyor? Hep birlikte okurken göreceğiz. Ben bu arada artık şey yapmayı düşünüyorum. Okuduğum kitapları video olarak çekip çekip atmayı düşünüyorum. Umarım onun da böyle bir fırsatı olabilir. İş yerinde okurken çekebilirim diyorum ama genelde pek fırsatım olmuyor. Çünkü ya kasaya çağrılıyorum ya da başka bir şey oluyor. Her neyse, şimdi böyle de kısa bu yayın evini şöyle göstereyim. Kısa kitaplar almak istedim çünkü Reading Slump'taydım ve çıkmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi de Elizabeth Gaskell. Bilmiyorum artık soyadını çok doğru düzgün okuyamıyorum. Yaşlı Dadı'nın Hikayesi. Şöyle sanırım karanlık, soğuk bir rüzgar. Sanırım beni de bir ya arı soktu <laughs> ya da bir sinek ısırdı, bilmiyorum tam olarak. Şu an çok acı var. <laughs> Ay neyse dur bakacağım. Burada böyle durunca tabii çiçeklerin böceklerin arasında normal. Bu da Amok Koşucusu. Şöyle göstereyim. Stefan Zweig'tan sanırım bu. Ondan evet, Stefan Zweig'ın kitaplarından. Merak ettim. Bilmiyorum. Gene sanırım psikolojik bir gerilim kitabı da olabilir. Bu da Helen. Bilinmeyenle yüzleşmek cesaret ister ama bazı sırlar ruh kaldıramayacağı kadar ağırdır. Ruhun kaldıramayacağı kadar ağırdır. Gözümü niye takmadım ben? Ha bu arada puntolarını da göstereyim. Büyük. Rahat okunabilir. Bir de bu Guardian Yayınları olarak mı geçiyor? Tam olarak bilmiyorum. Ha, dur şunu da göstereyim de. Şu da bu. Sanırım bu da Cadılar. Gotik kitaplara bayılıyorum. Sanırım belki de bu akşam bunları hızlı bir şekilde okurum. Şimdi şöyle göstereyim. Bunun bende birinci kitabı var. Aşağı indirdim. Okuyacaktım. Sonra dedim ki serinin ikinci kitabını almışken bence hiç kafam karışmadan ondan sonra ilk başta o seriyi bitireyim, sonra bunu okuyayım. Burada da sanırım emniyet amirinin kızını kaçırıyor. Mafya olması lazım. Onun hikayesini anlatıyor diye biliyorum. Şöyle. Bu aralar gerçekten Türk yazarları çok çok güzel kitaplar çıkartıyor. Benim bazı yazarlar gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı bu arada. Bu rüzgardan sesim ne kadar çıkar bilmiyorum ama içerisinin görüntüsü güzel çıkmayacağı için burayı seçtim ben. Şöyle göstereyim. Ve posteri de göstereyim. Bazı videolarda falan poster ve ayraç göstermediğimi fark ettim. O yüzden dedim ki yalnız bunun puntoları ne kadar çokmuş be. Ben bu kadar puntonun büyük çok olacağını sanmıyordum. Ama şöyle göstereyim size de puntolarını. Çok küçükler. Ben tam Reading Slump'tan çıkmaya çalışıyorum. Daha çok büyük puntolu kitaplar alıyorum. Aha. Fişi gitti. <laughs> Dur benim onu almam lazım.
Evet, bunu kaldıralım da. Şimdi diğeri de Juno kitaptan. Flört Koçu. Bu dördüncü kitabı mı yazarın yoksa üçüncü kitabı mı tam emin değilim. Şöyle göstereyim. Bunun içerisinde şöyle bir ayraç var. Bu da en yakın arkadaşın flört koçunun olacaksın. Aşk oyunu. Sanırım birini kandırmaya mı artık birini etkilemeye mi çalışıyorlar. Tam olarak bilmiyorum. Bu da bir seri vardı, ikinci kitabı. Bu da Rekabet sanırım. Rekabet, evet. Ebedi Rekabet'in. Evet, Ebedi Rekabet'in olması lazım. İkinci kitabı bu da. Şöyle göstereyim. Yalnız şey de çok tatlı değil mi? İlki de ciltli aldığım için bunu ciltli aldım. Yoksa normalde artık ciltleri de alamıyorum. Epey bir miktar yüksek oluyorlar. Üzücü bir durum ama öyle. Bu Instagram'da çok fazla dönüyor zaten konusu. Çok da fazla üzerine durmayayım çünkü video da çok uzun oldu. Gene kısa tutmak istesem de. Bu seriye de bir türlü başlayamadım. Bu da Martı Yayınlarından. Umarım en kısa sürede başlarım. Bu kaçıncı kitabı hiçbir fikrim yok. Artık daha ne kadar çıkartacak onu da bilmiyorum. Seri almışken birkaç bölümünü okumuştum. Birkaç sayfasına kadar hoşuma gitmişti. Seriyi tamamlayayım dedim. Ama daha ne kadar devam edecek bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama sanırım birkaç kitabı daha olur ya da bu son kitap mı hiç bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Birkaç tane daha kitap belirlemiştim. Aslında onları da almak istiyordum. Ama şu aralar tabii ki de bütçesel olarak onu almak biraz imkansız. Bu da Pukka'dan gene Beni Geride Bırak. Şöyle göstereyim. Bu da çok döndü konusu bakımından. Şunun güzelliğine bakabilir misiniz? Ya, çok güzel. Şöyle de göstereyim. Karanlık orasında gözüküyor mu bilmiyorum. Ha, şu an gözüktü. <laughs> Ay çok güzel. Ya, çok hoşuma gitti çizim bakımından. Aslında şu çizimi göstermem lazım. Ben böyle arada kitapların içerisinde çizimli şeyler çok hoşuma gidiyor. Böyle karakterleri canlandırabiliyorsunuz zihninizde. Okurken size daha fazla yardımcı oluyor aslında bakarsanız. Ama sanırım aynı kız fotoğrafından yok. Şurada erkeğimiz, şöyle göstereyim. Sanırım kız ve erkek bölümlerinde onları koymuşlar. Bence gayet güzel düşünülmüş bir detay olmuş. Okurken zihninizde canlandırmak açısından çok çok daha iyi. Ben şöyle bir daha şöyle içerisinden koyarken size de göstereyim. Okuduğum kitapları yukarıya çıkartıyorum. Ayrı bir yerim var. Bundan önce de ben normalde okuduğum kitapların çoğunu bazı yerlere vermiştim. Bazılarına çekilişle vermiştim. Gene sanırım 1-2 ay sonra falan birkaç tane daha çekiliş yapabilirim bu arada takipte kalırsanız. Şu da şöyle.
Benim genelde bu kitap aşkım çocuk kitaplarıyla başladı. Çocuk kitapları muhteşem bir şey. Okudukça daha çok okuyasım geldi çocuk kitaplarını. Hani herkes işte çocuk kitabı falan deyip geçiyor aslında ama geçmemek lazım. Konusu, hikayeleri bakımından insanları gerçekten zihinsel olarak farklı yerlere taşıyor. Çok güzel ama tabii mesela ne okuduğuna da dikkat etmek gerekiyor. O yüzden mesela çocukların okuduğu kitaplara da bakmak gerekiyor. Her kitap okunmuyor çünkü. Şöyle. Ben çizik falan sevmediğim için ya da yırtık falan sevmediğim için kitaplarda genelde de tek bir tane kuzenim var. Ona da bazen videolar falan çekiyoruz Elif. Ben ona genelde veriyorum kitaplarımı okuması için. Sonra çünkü en çok o geri getiriyor. Ne bir sıkıntı çıkıyor, ne bir çizik, ne bir çatlak, ne de herhangi bir şey. Ben koyarken masada ben pis ettim mesela şu an. <laughs> Bunlar böyle. Bu da okuduğum kitap. Bunu da yukarıya çıkardım içeriye koymak için. Bu da arkadaşlar şöyle. Sanırım babası koruma mıydı artık tam olarak bilmiyorum. Bir çocuğu korurken ölüyor ki bu tamamen spoiler oldu. Bunu videonun sonuna kadar izlenir mi bilmediğim için söylüyorum. Kitabın sonunda öğreniyorsunuz arkadaşlar bunu. Kızına aşık olduğu çocuk babasıyla bir hikayesi var. Ben çok fazla farklı bir şey olarak düşünmüştüm. Ama meğersem çocuğu korurken bir şeyler olmuş. O çocukla da evli. Evlilik durumları da çok komik başladı aslında bakarsanız. Kızı senelerce işte takip etti, evine kadar izledi. Neler yapıp yapmadığını her şeyi takip ediyordu. Tabii sonunda da kızla bir anlaşma yapıyor ailesini korumak açısından. Sonra tabii işler değişiyor her zaman olduğu gibi. Belli bir yıl, belli bir zaman evli kalacaklardı ama sonra işler gerçeğe döndü. Gerçeğe dönünce de tabii. Şimdi bu kitap ayracı. Şu kitap ayracının içerisindeki kolyeyi böyle size de göstermek istiyorum. Bu arada varsa kitap önereceğiniz beni Reading Slump'tan çıkarabilecek. Çünkü gerçekten artık şu Reading Slump'tan çıkmak istiyorum. Eskiden çok fazla kitap okuma imkanım oluyordu ama bu iş gerçekten çok yoruyor arkadaşlar. Hani eve geldiğim zaman kafamı gömüp sadece uyumak istiyorum. Normalde ben kitap okurdum. Dizileri çok fazla izlerdim. Kitaplar için ayrı böyle saatlerce giderdim. Bir açılardan fotoğraf çekerdim. Nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Şurada şey gibi hissettim. Hani <laughs> illüzyon ya, bayılıyorsun. Gerçekten. Hoşmuş. Çok hoşuma gitti. Şöyle de göstereyim. Kullanacağım muhtemelen, zaten takacağım. Keşke kitaplar pahalı olmasa. Artık ne yazık ki bunu söyler oldum. Çok fazlaki videolarımda bunu söylüyorum. Genelde her seferinde artık her şey bütçeye endeksli oldu. Çünkü gerçekten çok pahalı. Yani en düşük kitabı 378 artık. O da düşük bir ihtimal. Çünkü 4 tane kitabı zaten 1000 lira falan yapıyor artık. Artık herhalde 2 kitabın 1000 lira olacağı bir döneme falan da giriyoruzdur. Ki Pegasus galiba girdi bu döneme bile. Ama Şey, yani şöyle söyleyeyim, psikolojik açıdan söylüyorum. Hani çok fazla çıkıp seyahat edemeyen, bu imkanları, olasılıkları bulamayan insanlar bazen böyle hani gençler de oluyor, işte kitap okuyayım. Göremiyorum ama en azından bari zihnimde bazı şeyler canlandırayım ya da kafam boşalsın diye kitap okuyorlar. Bazıları gerçekten çok seviyor. İşte benim gibi hobi olarak değil de hani ayda yılda bir kere kitap değil de her gün olsa her gün kitap alabilecek insanlar için yani zor. Şöyle söyleyeyim, bütçeye gerçekten çok büyük sarsıyor. Yani senin bir günlük maaşın gibi bir şey oluyor kitaplar. Yani bir günlük bir saatte çalıştığın zaman diliminin belki daha fazladır. 2 gündür artık bizim bu Türkiye durumuna göre bakarsak. Ama şeyleri falan karşılaştırıyordum. Ülkeleri falan, kiminin 1 saat, kiminin 45 dakikalık çalışma saati bir kitaba almaya hani yetiyordu. Üzücü bir durum. Umarım ileriki zamanlarda en azından bununla ilgili bir düzeltmeler de olabilir. Bir de aynı zamanda şeye de karşıyım tabii. Sahte kitaplar, böyle hani korsan basımlı kitaplara da karşıyım. Çünkü bir emek var. Emeğe de saygısızlık olsun hiç istemem. Korsana zaten tamamen karşıyım. Hiçbir şekilde korsan alımını hiç sevmem. Şimdilik bu kadar. Muhtemelen de ben bir şeyler gene karalamaya gideceğim. Bir şeyler karalıyorum, tam yazacağım ama sonra ilham kaçıveriyor. Umarım bu sefer kaçmaz diyeyim. Çünkü ben de bir şeyler çıkarmak istiyorum. Uzun süredir bir konu var aklımda ama şimdi yayın evi süreçleri araştırması var. Bilmem birçok şey var. Ben birkaç konu var zihnimde ama kitabın sonunu yazamıyorum bir türlü. Ben yazarsam da muhtemelen seri olmaz. Ben seriyi o kadar çok fazla uzun sevmiyorum da her konu farklı bir yol izlesin. Onu daha çok tercih ediyorum. Her neyse, ben yine kısa tutacağım dedim ama çok uzun bir video oldu. Benim alışverişim bu kadardı. Aslında çok daha fazla olsun isterdim. Ki eklediğim bir yer var. Oradan alabilseydim çok çok daha fazla kitap alacaktım ama sanırım bu artık çok uzun sonraki videolarda falan olur. Dediğim gibi bu videonun altına da bu beni Reading Slump'tan çıkarabilecek, okudukça daha fazla okuyabilecek, hani işte bir saat bile olsa, bir 40 dakika, bir yarım dakika falan bile olsa desem hani şu kitabı okuyayım da bitsin, gerçekten sonunda ne oluyor diyebileceğiniz, önerebileceğiniz kitaplar varsa önermenizi çok çok tavsiye ederim. Gerçekten çok fazla ihtiyacım var. Şimdi benim alışverişim buydu. Bunları da alıp şimdi kütüphanemin güzel yerine yerleştireceğim. Ben artık oraya kütüphane diyorum çünkü taştı. Artık çok fazla kitap var. Ve dediğim gibi normalde bana kalsa çok fazla mesela kitap alışverişi yapmam. Okuduğum kitaplarla devam ederim. İşte o kitaplar bittiği zaman, elimdekiler bittiği zaman almak isterim ama Türkiye'nin şartlarına göre fiyatlar artıyor ya da basım yapılmıyor. Bir süre sonra o kitabın basımını da bulamıyorsunuz. Okuyanları görüyorsunuz. Kitap keşke elimde olsaydı da alsaydım diyorsunuz ama bir hastalık da tabii aynı zamanda sürekli almak. İşte bende olsun, Dursun, okurum diyorsun. Sonra bambaşka bir kitap çıkıyor. Onu da alıyorsunuz. Sonra sonra derken kitaplar bayağı kalıyor ki benim elimde gerçekten o kadar güzel kitaplar var ki daha okumam gereken, işte büyük mutlulukla aldığım işi kesinlikle okuyacağım, akşam bitireceğim deyip sonra başka bir kitap görüp onu da alıyorsun. Tabii o öyle kalıyor. Umarım en kısa sürede bitirebilirim. Hem bunların da serilerinin devamında okurum. Dediğim gibi eğer olabilirse alışkanlık haline getireceğim. Kitapları koymaya çalışacağım. Hem okudukça nerede okudum, nasıl okudum. İşte bazen böyle komik videolar çekiyorlar ya. İşte kitap okumakla kitabı yaşamak gibi bir şey. Benimki de öyle. Bazen böyle şekilden şekle falan giriyorum okurken. Herhalde belki de öyle bir videoda çekebilirim. Tam olarak bilmiyorum. Şimdilik benim bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Kitaplarım da bu kadardı. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.